Fenerbahçe'de başkanlık seçimleri öncesi önemli bir gelişme yaşandı. Ünlü iş insanı Sadettin Saran, Fenerbahçe Spor Kulübü başkanlığına resmen aday oldu. Gerekli olan 500 imzayı toplayan Saran, belgeleri kulübün Yüksek Divan Kurulu'na bugün teslim etti. Böylece başkan adaylığı resmiyet kazandı. Hatırlarsanız Sadettin Saran, daha önce 2021 ve 2024 yıllarında da aday olacağını açıklamış ancak seçim süreci devam ederken geri çekilmişti. Fenerbahçe'de başkanlık seçimlerinin Eylül 2025'te yapılması planlanıyor. Saran, Fenerbahçe'yi sportif ve mali açıdan yeniden yapılandırmak istediğini her yerde dile getiriyor. Gözler şimdi Fenerbahçe camiasında, Sadettin Saran başkan olabilecek mi? Yoksa Ali Koç veya başka bir aday mı ipi göğüsleyecek? Gelişmeleri yakından takip edeceğiz.